Ya diye yani. <laughs> Bak bir şakam daha var.
Evet.
Şimdi bizim o satın almada bir tane şey var. Asil var ya Asil.
Evet.
Geldi mesela benim yanıma diyor ki ya diyor Tufan Bey diyor e, bizim diyor Ramazan bayramı tatiliyle diyor Kurban Bayramı tatilini diyor birleştirebilir miyiz?
Ulan patron ya.
Ve ondan sonra?
on bir.
İnce. Bu çok ince bir şakaydı efendim. Bu çok...
Çok inceydi patron. Bunu anlamak için insanın önceden bir şeyleri biliyor olması
Ondan...
Tabii tabii bayağı.
lazım.
Neyi biliyor olması lazım?
Önce saymayı biliyor olması lazım. Yani mesela sekiz, dokuz, on, ondan sonra...
on bir. <laughs> Efendim çok iyiydi gerçekten. Harika bir şakaydı.
Teşekkür ederim vallahi.
Ee, bu arada on bir demişken yarınki bu bütçe görüşmesi toplantısına on bir diyelim mi?
Diyelim. Hadi hep beraber diyelim. on bir.
on bir.
bir, iki, üç.
on bir.
<laughs> Hep beraber.
Bayağı çok iyi. Bu ofansifti. Bu ofansifti.
Evet, aynen ofansifti.
Fazla, fazla, fazla.
Ne demek ofansifti?
Ofansif şey gibi Sude Hanım. E, kalıpları yıkmak gibi. Sıçıp sıvamak gibi. Neyse siktir edin, gülün geçin.
Ya bu çok aslında kapitalizme vurulmuş bir darbe gibiydi böyle.
Tabii.
Çok ilginç bir şeydi. Felsefi bir altyapısı vardı. Herkes anlamaz.
Öyle bir şaka.
Ya
Herkes anlamaz.
Herkes anlamaz.
aşkım sen neymişsin ya?
Ben de bak bir şey söyleyeyim mi? Bende çok felaket şakalar var ama gülmekten ağlarsınız diye ben mesela anlatmıyorum. Hani bir tane emoji var ya böyle gülerken ağlıyor hani. Ondan olursunuz. Hepiniz ondan olursunuz.
Ay vallahi.
Ben yapmayayım. Ben yapmayayım.
Çok iyi.
<laughs>
Yapmayayım ben sakın.
Çok iyi.
Vallahi gül gül öldük ya. Oğlum gerçekten gülmekten öleceğim.
Vallahi çok iyi ya.
Ciğerim parçalandı patron diye ya.
Oğlum sabret biraz daha. Biz şimdi yalandan gülelim ki zamlar açıklandığında gerçekten gülebilelim.
Oğlum benim diyaframım yırtılacak şimdi gülmekten ya.
Kardeşim harbiden şu zam meselesine girelim artık ya.
Dur kanka, ortam biraz daha yumuşasın.
Oğlum ortam daha ne kadar yumuşayacak. Slime gibi cıvık cıvık olduk lan hepimiz. Gül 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 manyak gibi. Ben açıyorum abi konuyu.
Bence de.
Hadi hadi aç.
Ben açıyorum abi.
Hadi hadi yürü abi.
Ee, Tufan Bey.
Yeter ha.
Sude Hanım size bayağı gülüyor maşallah. Çok güzel ilişkiniz efendim.
Evet, yani biliyorsunuz kadınlar kendisini güldüren erkeklerden hoşlanır.
Evet.
E ben zaten çok böyle yakışıklı bir adam değilim.
Aa, saçmalama.
Yok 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 değilim. Şaka yapıyorum o yüzden ben de. Evet.
Bir de estetik yaptırmayı mı düşünseniz acaba?
Ee, şey demek istedi.
Ne, ne, ne diyor?
E, Tufan Bey siz zaten yakışıklısınız. Şaka yapınca da çok estetik oluyor demek istedi. Değil mi lan?
Ama sizin gibi yapamadığı için satamadı şakayı efendim. <laughs>
Yani mizah zaten içten gelen bir şey. Öyle herkes yapamaz.
Efendim iç demişken bu e, sezon içi bütçesini de yarın konuşacağız değil mi?
Nasıl bağladın lan oraya?
Sus karışma, iyi bağladım.
Sezon içi bütçesi.
E, yani zamları falan bu sezonki e, zamları konuşacağız değil mi yarın?
<laughs> Bak sen yaptı. Yaptı. O da yaptı. İnce şaka. Zam dedin ya. Şaka güzel şaka.
Ya arkadaşlar şimdi böyle stand-up gecesine falan gelmişiz. Yani burada iş mi konuşacağız arkadaşlar? Saçmalama bakın mekan falan da olabilir.
Bir de zam yapmayacak mısınız yani?
Oğlum buraya gülmeye, eğlenmeye geldik. Ne zamından bahsediyorsun ya? Allah Allah.
He.
Başlıyor şimdi mutfakta.